Fenerbahçe yeni sezonda kadroda görmek istemediği oyuncuları tek tek gönderiyor. Edin Dzeko ve Dusan Tadic gibi tecrübeli isimlerle yollarını ayıran Sarı Lacivertliler sezon başında Juventus'tan kiraladığı Kostic'in de satın alma opsiyonunu kullanmadı. Adresi belli oldu. Juventus'a geri dönen Kostic, İtalyan ekibinde kalmayacak. Yeni adresi ise belli oldu. Angelino ile yollarını ayırmak isteyen Roma gündemine Kostic'i aldı. Fenerbahçe'de tüm müsabakalarda 2 gol ve 6 asistle gelen Sırp kanat oyuncusunun Roma'ya transferine kesin gözle bakılıyor. Fenerbahçe performansı. Filip Kostic, Fenerbahçe forması ile Süper Lig'de 27 karşılaşmaya çıktı. 1 gol ve 8 asist üretti. 32 yaşındaki tecrübeli futbolcu, toplamda ise 35 resmi mücadelede şans buldu. 2 gol ve 9 asiste ulaştı. Fenerbahçe'de alınan karar sonrasında yola onunla devam etmeme kararı çıkmıştı.